Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda bir hikayesi olan yani episode adlı bir oyun oynayacağız sizlerle beraber. Ve bakalım seçimlerimiz bizi hangi sonuçlara götürecek. Ve bakalım doğru aşkı bu yarışmada bulabilecek miyiz? Evet, bu hikayemizde, seçtiğim hikayede konumuz bir yarışma. yedi kız yedi erkek bir yarışmaya katılacağız. Soyadım Gigi Hadid. Aa, ismi yapmışım. Neyse, Junior olsun. Tabii ki de saçım sarı olacak. Ben bayağı bir tipimi değiştirdim karakterimin. Biraz fazla beyaz tenli oldu ama hangisini giysem ya? Ya en alttaki benim daha çok tercih edeceğim bir tarz. Bunu seçeyim. Bu bir tık daha ikisinin ortası yani. Şimdi yarışmaya katılmak için nereden video yapayım? Yatak odamdan mı çekeyim? Havada uçarken mi? Yani özel yatımdan e, katılmayı tercih ederim. Merhabalar, ben Gigi Hadid Junior. E, bu yarışmaya tabii ki de Dating Man için girdim. <laughs> Nerede geçsin yarışma? Şu kale çok güzel ya. Böyle bir Avrupa'yı bir kalede geçsin bence. Çok daha değişik olur. Yani bu yarışmada bir ruh eşiyle tanışabileceğimi sanmıyorum. Ben parti insanıyım diyelim. <laughs> Ya da böyle umutsuz bir romantik de değilim. Bir de hayatımın eşini de böyle bir yarışmada bulabileceğimi sanmıyorum oyunda. Evet, şimdi katıldık yarışmaya. Hakkımızda konuşuyorlar. Evet, bu şov unutulmaz olacak. yedi kız ve yedi erkek yarışmaya katılıyor. Üzerime ne giymek isterim? Hiçbiri. Biri olacaksa bu olsun yani en azından. Göz kırpalım bence. <laughs> Hikayemizin adı Seven Single. yedi bekar. Evet, şimdi kızlarımızla tanışacağız diyor. Sonra da erkeklerle tanışacağız diyorlar. Bakalım. Bu ne? Eh, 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 eh. Geç. Tamam. Ha. Yani bunları bir seçeyim ben. Sen olma. Bunun gözleri niye ya? Bazılarının gözleri şey gibi ay, ay, eyeliner diyorum. Göz kalemi çekmiş gibiler yani. Anlamadım. O kazakla boğulmuyor musun ya? Neyse, bir de takım elbiseli de olsun. Ortaya karışık. E, yedi bekarı da buraya ekledik. <gasps> İnanamıyorum, çok tatlılar diyor. Hangisinde gözüm var diyor. Sus dur, yarışmadayız, konuşma. Dustin, Ambrose, Asa, Heath. Aa, yani Dustin gibi ya. Andre de olabilir, Dustin de olabilir. Alfie olmayacağı kesin. Dustin olsun. Gigi Hadid Dustin'i sevdi. <laughs> Evet, çok tatlı. Asa da çok iyi gözüküyor. Evet evet, sen koş ona, koş ona git. Evet kızlar, görüyorum ki hepiniz heyecanlısınız. Şimdi birkaç tane kural anlatacak bize. Ve bu süreç içerisinde biz Avrupa'yı bir kalede kalacağız. Ve sadece yedi yatak odası olacak. Ve tekrardan e, böyle işte eş olma şey olacak, event olacak, etkinliği olacak. Ondan sonra böyle kim kiminle vakit geçirecek, hani onun e, kararını verdikten sonra, o etkinlikten sonra yani böyle onunla konuşabileceksiniz gibi bir kural var anladığım kadarıyla. Neyse, şimdi Bu Victoria'ymış. Her zaman iyiyim diyor yani. Ben de böyle arkadaş edinip işte aşk, aşık olmak istiyorum diyor. Kızlar hadi beraber parlayalım. İşte ben prensesim diyor. Bunlar bu çok uzun konuşuyor. Çok iddialı konuşuyor. <laughs> Ben de demek istiyorum ki ben sizin özgüveninizi tacım gibi giyerim. Taç gibi kafama takarım anca diyorum yani. Öyle diyeceğim. Çünkü en iddialısı bu. Ve kendimi özgüvenli bir şekilde tanıtacağım. Yani flörtü de tanıtabilirim ama ben özgüvenli olmayı tercih ederim. Gözde kırpmayı unutmuyoruz bu arada. Ve kalabalığı biz de aldık tabii ki. Neyse şimdi tanışmaya gideceğiz. Kokteyl partisi var. Oraya gideceğiz buradan. Yarışmada şimdi stilistlerimizle tanışacağız. Kimi istiyorum? Aurelia böyle seni iyi gösteririm diyor. Yani çok iyi gösteririm diyor. Bu ben hani hayatımı işte ünlüleri giydirerek geçiniyorum diyor. Ben bir kere viral olmuştum diyor. Hani hayat sıkıcı kıyafetler giymek için çok kısa diyor. Emory seni seçtim Pikachu. Gerçekten hayat yani sıkıcı kıyafetler giymek için çok kısa. Katılıyorum sana. Neyse şimdi kıyafet belirleyeceğiz kendimize. Tamam, kokteyl partisi için. Heveslendim şu an, yemin ediyorum. Bana üç tane kıyafet gösterecek. Bu. Bu çok iyi. Çok kırmızı saçlarla olmaz. Bir de çok abiye duruyor. Çok çiçekli. Ben öyle çok aşırı çiçekli şeyleri sevmiyorum. Yani üç ta- bu mu yani şimdi? Bu kelimeyi söyledikten sonra bu üç tane kıyafeti mi koyuyorsun benim karşıma? Neyse. Çok iyi gözüküyorsun ve, e, ve bununla uyacak full koleksiyonum var diyor. Sağdaki hariç, yani ortadaki de eh, soldaki iyi. Yani senin gün ve gece boyunca iyi gözükmeni sağlayacağım diyor. Bunu seç diyeyim bari. Aa bir dakika, bunu seçmem için premium seçenekmiş bu. Ben premium falan istemiyorum ya. Hayır, ben normal bir şey giyeceğim. Hemen böyle bir şeyin premiumuna geçmem yani. Ay hazır mısın? Evet. Bu bir tavsiye vereyim diyor. Çok böyle hani vakit geçirmeyeceğin kişilerle şey yapma diyor. Hani konuşma diyor. Ee, ve senin gibi kızlarla dolu diyor. Birileri kendinden emin diyor. Hadi kızlar diyor. Erkekler sizi bekliyor. Şu an çok böyle üstün körü şey yapıyorum. Çok hızlı geçiyor çünkü. Sadece on beş dakikamız var. Ben çok hızlı <laughs> geçiyorum. Olayı merak ettiğim için ne olacağını. Kapılar açıldı. Seksi kokteyl başladı. Ve çoktan işte kaynaşmaya başladı yarışmacılar. İşte insanlar birbiriyle. Ha, bu bununla, bu bununla. Ee, biz? Biz ne yapacağız şimdi? Nerede Dustin? Aa, Dustin'in yanında Ramona var. Bu kız var ya, bu çok gereksiz iddialı konuşan, böyle şey yapan. Kendine aşırı güvenen yani. Ben de kimle konuşsam? Heath'le konuş. Yok. Ambrose.
Ee, Heath'le konuşayım ya. Andre de var ama yani Andre'nin giydiği ceketten dolayı konuşmak istemiyorum. Bir tık böyle şey oldum. Neyse Andre'yi seçeyim bari. Ceketiyle ilgileri üstüne toplayabilecek bir potansiyeli var. <laughs> on beş dakika. Ee, tanıştığıma memnun oldum. Evet, tanıştığıma memnun oldum. Çok böyle üstünkörü bir muhabbet yapacağım yani. Andre. Evet Andre, seni buraya ne getirdi? Hayatımı beraber geçireceğim bir şeye geldim diyor işte, yarışmaya. Birisini bulmaya geldim de yani hiç o açıdan düşünmemiştim. Bunu bir işte şey olarak alıyorum diyor. Böyle iltifat olarak. Ben buraya niye geldim? Yani aşkı bulmayı ummaya geldim. <laughs> Niye bu kadar şey geliyor diyor. Uzak geliyor sana. Ne desek ya? Yani yeni insanları tanımak keyifli diyelim. Yani çok da düşünmeye gerek yok zaten. Bir sürü seçenek olacak. Neyse sonra görüşürüz. Bence bir şey söylemeyeyim, gitsin. Ceketinden dolayı çok konuşmak istemiyorum yani. Ben Dustin'e bakıyorum şu an. Ramona ile konuşuyor hala. Bana göz mü kırptı? Neyse yanlarına gidiyorum. Ah. Bu da hala kendini öven şeyler söylüyor. Selam selam. Ya terbiyesizce diyor. Biraz kaba değil mi diyor sence? Burada biz konuşuyoruz diyor. Ya çok da bölmedin sanki diyor ya. Yani şeyde çatı katında çok güzel kokteyl yeri var diyor. Manzarası var diyor. Ramona yani ben seninle değil de aslında Gigi ile konuşacaktım diyor. V I P yer varmış. Bak burasıymış. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya, neyse Londra çok güzel gözüküyor buradan diyor. Vallahi gitmek ister misin diyor. Bir deneyelim. Ha, gidemiyorum. Bir dakika, bu da premium. Neyse zaten, e, Ramona, siz Ramona ile konuşuyordunuz. <laughs> Premium almamaya çalışırken ben yani sırf böyle saçma sapan bir fotoğrafla yukarıda şey yapmak için de bilmiyorum yani. Böyle söyledikten sonra premium alıp da bunları <laughs> seçmem yok mu? Neyse biz o zaman gitmedik. Herhangi birisiyle gitmedik anladığım kadarıyla. Çünkü zaten ötekini gönderdim. E, Dustin de Ramona ile konuştu. Neyse şimdi şey olma zamanı, çift olma zamanı. Evet Cici, e, erkekler tanışmak nasıldı? Çok iyi vakit geçirdim dedim. Ondan sonra bu hafta için bir partner seçecek misin? Ben kimi seçeceğim? Tabii ki de Dustin'i seçeceğim. Gel. Gel Dustin. Dustin. Bak yine göz kırptı bana. <laughs> Beni seçtiğin için teşekkür ederim. Ee, ben de hani ben de çatıya gelmek istemedim diye düşündüm. Yok Dustin, o premium seçenekti. O yüzden gelemedim. <laughs> Seni daha iyi tanımak isterim. Artık beraber e, takılacağız galiba. Herkes çiftlerini seçiyor. Ramona bak işine bak. Ramona mutsuz. Neyse, herkes çok iyi gözüküyor diyor. Ee, ama bana acı verecek bir anons geçeceğim şimdi diyor. Ee, uzaktan baktığımızda yedi kişi geldi buraya ama bugün farklı. Aa, bir dakika. Sadece şu an bir dakika, şu an anladım. Burada sadece yedi tanesinden dört tanesi oyuncuymuş. Yani gerçek değilmiş. Onları bulmamız gerekecek. Vay. Yani Don't Hate the Player bir sonraki bölüm büyük ihtimalle. Yani yedi erkeğin dördü ya da üçü, büyük ihtimalle dördü gerçek değilmiş. Vay be. Yeni bir hikaye açıldı arkadaşlar. Çok iyi. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Merak ettim açıkçası. Ee, yani devamını bence oynanabilir. Böyle bir tık daha çok hızlı oynadım. Çünkü çok bilmiyorum şeyini, ne olacağını birazcık böyle ilerletmek istedim açıkçası ama bir sonraki bölüm o şeyleri bulacağız arkadaşlar. Oyuncu olanları. Acaba Dustin gerçek mi oyuncu mu? Neyse bakalım. Dediğim gibi bunları oynamam gerekiyor. Başka bir sürü hikaye var. İçinde bölüm var. Ama dediğim gibi bunları oynamazsam açılmıyor onlar. Onları da böyle beraber oynayalım dedim arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. D K Gaming'den bugünlük bu kadar diyorum. Hoşça kalın.